Kaç kişi yaşadığından.
Yaşamıştır yüz otuz yüz kırk milyar.
yüz otuz yüz kırk milyar. Reddit'te haber bir bak bakayım.
Belki ya da.
Bakayım bro.
Gündeminde birkaç gündür ekrandaki bu görsel var. Replace etkinliği kapsamında milyonlarca genç dijital bir tuvali ilmek ilmek, daha doğrusu piksel piksel işledi. N F T formatında satışa sunulacak sanat eserinin son halinde
Kaç lan kaç N F T'ye çıkıyor lan? Şey mi? Açık arttırma mı satılacak? Aa, ünlü oldum mu? <laughs> Aziktir. Oğlum hepiniz haberlerdesiniz. <laughs> Oğlum bu sefer siz haberlerde. <laughs> Ünlü oldunuz la. Sen yoksun mu? Ben nasıl yokum ya? O, o, su, <laughs> o su tayfa. Abi piksel şurada oğlum benim o suda. <laughs> Chatimiz ünlü. Chatimiz ünlü. Chatimiz ünlü.
ise Türk simgeleri öne çıktı.
Anne!
Atatürk portresinden Türk bayrağına, Osman Hamdi Bey'in kaplumbağa terbiyecisinden Barış Manço'ya ve hatta T B ikiye kadar Türkiye'den de birçok görselin oluşturulduğu tuvalde bayrak savunması sosyal medyanın gündemine oturdu. İşte gençlerin verdiği o <clears throat> savaşın anlaşılabilir bir özeti.
Kırmızı, kırmızı. Who is this?
Milyonlarca kullanıcı günlerce uğraştı. Ortaya göz kamaştırıcı bir eser çıktı. Türkiye'nin gündemi ise bayrak savunmasıydı.
Savun, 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 savun. İlerleme yıldıza. Haydi.
Hiç şey.
Piksel piksel
Oğlum düşman belleyecekler adamı. Burada ayrı bir mesele mi oldu?
mücadele sosyal medya platformunun projesi aslında.
<laughs> Ne yapıyorsunuz siz?
Her beş dakikada bir on altı renkten birini sadece tek bir pikselde kullanabildiğiniz görsel Türk gençlerinin de yoğun
Oha, düşman mı oldu? Allah Allah, neyi sildi? Eleman bize bot mu dedi? Ben yokum, ben olay nasıl amına koyayım bana bot? <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya? Nasıl oğlum? <laughs> He, genel Türk Türkiye kullanıcılarına. <clears throat> Yok, ben bizimkileri net olarak söyledim. Dedim ki bizim Reddit tayfaya baba dedim, siz dedim. Bak bir yeri destek mi veriyorsunuz bir şey. O şekilde takılın dedim. Bak millet ne yapıyorsa onlara uyun. Sakın dedim kendi aklınızca bir şey bulup oraya çizmeyin. Bak ben başıma gelecekleri bildiğim için bunu söyledim yani. Silmeye çalıştı.
Eray'a mı sövdü? <laughs> Eray'a niye? Baba bir şey diyeceğim. Bu olayın sonunda ben bazı gruplarda Eray'a linç gördüm. <laughs> Eray nasıl linç yedi amına koyayım. <laughs> Bazı gruplarda şeyi gördüm. Bu orospu çocuğusu yüzünden <laughs> insanlar bize düşman oluyor falan diye şeyler gördüm. Zor duruma sokmuş bir yerlerde bir şeylerde herhalde. Animecilerle mi fightladı? Tuğkan, Tuğkan olmasa Eren götü sağlam sikeceklerdi. <laughs> Recep İvedik'i çizdi mi Eray? Recep İvedik'i. <laughs> Recep İvedik çizmiş ya. B T S ve anime. Of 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 of. Animecilerin yerine <laughs> Recep İvedik mi çizdi? Baba siz neler yaptınız? Bir iki gün ya, iki gün ya. İki gün yoktuk ya şurada.
İlgisinin hedefiydi.
Şu emeğe dokunmasınlar ya.
Bir şey diyeceğim.
Oh, who is yellow?
He.
Başıma bir şey gelmeyecek. Sen Tuğkan abinin Reddit'teki nickini gördün mü?
Ney?
Bak chat'e attım. Videodan gir bak.
Başıma bir şey gelmeyecek sene oğlum. Elraen Official, elraen Official yazıyor. Ofi <laughs> Official, Official, Official. Doğru değil mi oğlum? Doğrusu değil ama. <laughs> Ya, ya siz niye adamla dalga geçiyorsunuz? Siz var ya iyice bak Z kuşağı. Size sesleniyorum buradan ha. <laughs> Oğlum official mı? <laughs> Official mal cahili mi? La adam yanlış yazmış. Mal cahili diye ben oldum şimdi durduk. Yine lafı bak döndüm ben yedim ya. Enes senin attığın şey yüzünden. Allah Allah.
Ekrandan kapat sonra konuşacağım ben.
<laughs>
Who is this? Sarıla sarıla sarıla.
bir Nisan'dan bu
Haber giriyorum dis mi bu? Lan ne haberini giriyorsun? A T V haber vermiş Onurcan. Buradan sen ekmek yiyemezsin gibi daha. Daha bunun neyini haberini giriyorum bunun da. Diyor diyor haber giriyorum diyor.
yana dijital tuvali boyamak için bilgisayar başındaki milyonlarca genç en büyük savaşı son gece verdi.
Şurayı bir kırmızıya boyayabilir
A T V. <laughs> A T V değil mi oğlum okun? <laughs> A T V diye.
miyiz arkadaşlar? Burada bir şeyler dönüyor ama. Polonya bak. Üçüncüyü yapma.
Sabaha kadar organize bir nöbet tutan yüz binlerce Türk emeklerine müdahale edenlere de mesaj vermeyi ihmal etmedi.
Official, official. İkisi de mi oluyor? A T V.
Bu arada almışlar mesajı kendileri arkadaşlar, haberiniz olsun.
Sesiniz korku sansın.
Onların bayraklarına saldırmayacağız. Bayrağa saygımız var.
Bize yakışmaz.
Savunulan sadece Türk bayrağı değildi.
Güzel, koruduk şu an. Şimdi herkese link atın.
Tuvalin son halinde Atatürk, Ayasofya, Anıtkabir, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı, Bayraktar T B iki, Barış Manço ve Osman Hamdi Bey'in Kaplumbağa Terbiyecisi eseri gibi çok sayıda simge yer aldı.
Kim hangi yayıncıların <laughs> Kim hangi yayıncıların Fil Necati varmış bir de. Fil Necati bak anılmamış hocam. <laughs> Soruya bak diyor. Kaan Felix Kaplumbağa. Fil Necati. Fil Necati vardı oğlum ya. Fil Necati gör. Aha burada bak. <laughs> B B L Jaon'un amık mı? Kanka bir dur, bir ortalığı bir karıştırma ya. Öyle bir sor, onu sormadım. B B L tamam biliyoruz B B L. Allah Allah. B B L'i Feritler, Eraylar, Jurox'lar falan savunmadı mı? Ama galiba bir yerde yetmemiş olan herkes birbirine destek olmaya başlamış. Ha, öyle bir makaraya dönmüş olay bir yerden sonra. <clears throat> Kaçtı mesela lan? Atıyorum bunun yarısını böyle kaplamak için kaç insan lazımdı mesela? Bunun böyle yarısını mesela toplansa herkes ortak bir şey yapsaydı böyle. Oha. Ne diyorsun ya? Baba bunu şimdi kaçtan satacaklar? Nerede bunun şeyi, nerede? N F T N F T olarak satılacak falan diyor insanlar. Kaç tane yapacaklar? Kaç kaçtan satacaklar acaba? <clears throat> Al al ayıplarlar. Vallahi bilemem. <laughs> Bilemem. Bizim projeler iyi gitti bak şu an hocam. Geçen almıştık ya lan birlikte chat. Ee, üç buçuktan dört, dörtten almıştım, dörtten dört buçuktan falan. Hatırlıyor musunuz Nike muhabbetini? O sekiz buçuk mu ne oldu şu an?
Arada iki bin dolar var bak. Anlattığı aralığa bak.
<laughs> O öyle bir şey oldu o. sekiz buçuk mu öyle bir şey oldu. Durduk yere oturuyorum ha. WrestleMania izledim ha evde.
İlmek ilmek dokunan bir halıyı andıran Reddit Replace etkinliği N F T haline getirilip satılacak.
Anlamadım, ben de anlamadım ki böyle bir şey mi?
Şimdi gözler o esere ne,
N F T olmayacak bu bro diyorlar bak, o hikaye yalan diyorlar. Belki de yaparlar ama mesela on bin tane üretip e, öyle falan verebilirler. on bin kişi de olabilir bu görsel falan filan. Belki bir roadmap roadmap bir şeyler falan yaparlar. Belli değil bence. Olabilir yani.
ne kadar teklif verileceğinde.
<laughs> Haydi Hasan'ım.
Arkadaşımız
He, olmaz, telif var. He. Doğru. Doğru. Bro durdurma artık ya ama. Ulan haberleri de izleyemedin. Geldin burada tekte izleyesin mi gel? Oğlum ge- lan ya sen manyak mısın ya böyle?
Bunu izleme bunu.
Ya şu yayını açar açmaz bak ben baba bu niye girmedin diyorsunuz sonra ya? Niye girmedin diyorsunuz bak sonra ya?